Su diyeti, son zamanlarda popülerliği artan ancak uzman kontrolünde yapılması gereken ve ciddi riskler barındıran bir diyet türüdür. Temelde sadece su tüketimine dayandığı için vücut üzerinde hem olumlu hem de olumsuz etkileri olabilir. İşte su diyeti hakkında bilmeniz gerekenler. Su diyeti nasıl yapılır? Su diyeti, belirli bir süre boyunca yalnızca su içerek veya bazen çok az miktarda tuz, limon gibi elektrolit takviyeleriyle başka hiçbir besin tüketmeme prensibine dayanır. Bu süre kişiden kişiye değişmekle birlikte genellikle 24 saat ile 3 gün arasında uygulanır. Daha uzun süreli uygulamalar çok daha risklidir. Örnek bir uygulama. Diyetin başlangıcında ve sonunda hafif gıdalarla geçiş yapmak önemlidir. Direkt su diyetine başlamak veya diyet sonrası hemen normal beslenmeye dönmek vücuda şok etkisi yaratabilir. Diyet süresince bol miktarda, ortalama 2 ila 3 litre veya vücut ağırlığına göre daha fazla su tüketilmelidir. Su diyetinin potansiyel faydaları. Su diyetinin savunucuları bazı potansiyel faydalarından bahsederler. Ancak bu faydaların çoğu bilimsel olarak tam anlamıyla kanıtlanmamıştır veya diğer sağlıklı beslenme yöntemleriyle de elde edilebilir. Otofaji ve hücre yenilenmesi. Bazı araştırmalar, kısa süreli açlığın, ki bu diyet de bir tür açlıktır, otofaji adı verilen, vücudun hasarlı hücreleri temizleyip yenilerini üretme sürecini tetikleyebileceğini göstermektedir. Bu, teorik olarak yaşlanma karşıtı etkilere sahip olabilir. İnsülin duyarlılığının artması, kısa süreli su diyetlerinin kan şekerini düzenleyen insülin hormonuna karşı vücudun duyarlılığını artırabileceği düşünülür. Bu durum, tip 2 diyabet riski taşıyanlar için faydalı olabilir, ancak mutlaka doktor kontrolünde yapılmalıdır. Kan basıncını düşürme. Bazı küçük çalışmalar, su diyetinin yüksek tansiyonu düşürmede etkili olabileceğini belirtmiştir. Hızlı kilo kaybı. Vücuda kalori alınmadığı için hızlı bir şekilde kilo kaybı yaşanır. Ancak bu kilonun önemli bir kısmı kas ve su kaybıdır, yağ kaybı değildir. Metabolik esnekliği artırma, vücudun karbonhidrat yerine yağ yakmaya başlamasıyla metabolik esnekliğin artabileceği iddia edilir. Su diyetinin ciddi zararları. Su diyeti, özellikle uzun süreli veya yanlış uygulandığında birçok ciddi sağlık riskini beraberinde getirir. Besin eksikliği. Vücudun ihtiyaç duyduğu vitamin, mineral, protein, yağ ve karbonhidratların alınmaması ciddi besin eksikliklerine yol açar. Bu durum, bağışıklık sisteminin zayıflamasına, organ hasarlarına ve kronik sağlık sorunlarına neden olabilir. Kas kaybı. Vücut, enerji ihtiyacını karşılamak için kasları kullanmaya başlar. Bu da kas kütlesi kaybına ve metabolizmanın yavaşlamasına yol açar. Elektrolit dengesizliği. Sadece su tüketimi, vücuttaki sodyum, potasyum gibi hayati elektrolitlerin dengesini bozar. Bu durum, kalp ritim bozuklukları, kas krampları, yorgunluk, baş dönmesi ve hatta bilinç kaybına neden olabilir. Özellikle hiponatremi, düşük sodyum riski vardır. Ortostatik hipotansiyon. Ayağa kalkarken yaşanan ani tansiyon düşüşleri, baş dönmesi ve bayılmaya neden olabilir. Böbrek sorunları. Aşırı su tüketimi veya elektrolit dengesizliği, böbrekler üzerinde baskı oluşturabilir ve böbrek sorunlarına yol açabilir. Gut atakları.
Vücuttaki ürik asit seviyeleri yükselebilir, bu da gut ataklarını tetikleyebilir.